Merhaba, ben Doktor Şahin. Bugün tırnak batmasının evde tedavisini veya ameliyatsız tedavisini anlatmaya çalışacağım. Bir kere evde tedavi kimlere yapılabilir? Başlangıç aşamasında olan hastalara uygundur. İleri derece batması olanlar, enfeksiyon olanlar, aylarca akıntısı olanlar veyahut da tırnağın kenarında kolay kanayan kırmızı et renginde bir doku oluştuysa biz buna granülasyon dokusu diyoruz. Uygun değildir. Onlar mutlaka cerrahi tedavi öneriyoruz. Başka türlü bu evde tedavi geçmez. Ama başlangıç aşamasındadır. 3-5 gündür başlayanlara bir takım önerilerle rahatlıkla atlatabilirler. En önemli şey mutlaka ayakkabı baskısından kurtarmamız gerekiyor. Eğer ayakkabı giydiğinizde acı hissediyorsanız mutlaka ayakkabı giymeyin. 4-5 gün kadar terlik giyin veya burnu açık sandalet kullanın. Bu çok çok önemlidir. Onun dışında tırnak uzunluğu eğer uygunsa bir parça pamuk tıkayabiliriz. Bir damla pamuk alıyoruz. Bir tane de cımbız, sivri uçlu herhangi bir alet. Geliyoruz, etle tırnak arasına pamuğu sıkıştırıyoruz. Tabi burada tırnakta bir uzunluk olacak ki bu pamuğu koyacak yer olsun. Uzunluk olmazsa başka bir yöntem öneriyoruz. Eğer yerinde durması gerekirse küçük bir parça flasterle bunu buraya tutturabiliriz. Bu pamuk mutlaka her gün değiştirilecek. Yoksa mikrop yuvası olur, zarar verir. Bu şekilde. Tırnağı yukarı ittik, batmayı hafiflettik. Eğer tırnak uzunluğu yeterli olmazsa bu vakada görünür tırnak kısadır. Burada bir pamuk koyacak yer yok. Onun için bir parça flaster alıyoruz. Geliyoruz, flasteri deriye yapıştırıyoruz ve deriyi çekerek uzaklaştırıyoruz. Şurada yapıştırdık. Sonra çekerekten bu şekilde yapıştırdık. Dikkat ederseniz bakın deri uzaklaştı. Burada bir boşluk oluştu. Bu da tırnağın batmasını hafifletiyor. Demek ki yer varsa pamuk koyuyoruz. Tırnakta yeterince uzunluk yoksa flaster yapıştırıyoruz. İstersek bu iki yöntemi birlikte de yapabiliriz. Hem pamuk koyup eğer uzunluk yeterliyse hem flasteri uzaklaştırabiliriz. Bu köşeye antibiyotikli pomad sürüyoruz. Onun da faydası var. İleri biraz daha fazla eğer enfeksiyon varsa aile hekimine gidip antibiyotik de yazdırabiliriz. Faydası var. Ama başta da söylediğim gibi mutlaka terliği giyeceğiz. Birkaç gün ayakkabı acıtıyorsa giymeyeceğiz. Geçmiş olsun.